Özel uygulamaları ile yeni Tmax X T serisi devre kesiciler sizlere eksiksiz bir çözüm sunuyor. Kimya, kağıt, su ve maden endüstrisi gibi çeşitli sektörlerde kullanılan motorlar için tasarlanmış özel koruma üniteleri sadece manyetik korumadan rotor kilitlenmesine karşı korumaya kadar çeşit içerebilen yelpazeye sahiptir. Bu özel koruma üniteleri sayesinde geçmişte devre kesici ile birlikte kullanılması gereken termik röle, akım gerilim trafoları ve enerji ölçüm cihazlarının artık kullanılmasına gerek kalmıyor. Sadece bir devre kesici ve bir kontaktörle motor koruması sağlanıyor. Yeni X T serisinde jeneratör uygulamaları için özel olarak tasarlanmış koruma üniteleri, röle ve kablolama gerektiren harici cihazlara ihtiyaç duymadan eksiksiz bir koruma sunar. Bu çözüm sistemin kurulması ve devreye alınması için gereken süreyi en aza indirir. Denizcilik, genset veya kojenerasyon gibi uygulamalarda çalışan jeneratörler için gereken yüksek düzeyde doğruluk ve emniyeti sağlar. Ülkemizde meydana gelen her dört yangından birinin sebebi elektrik kontağı olarak kayıtlara geçiyor. Ancak gerekli önlemler alındığı takdirde elektriğin yangına yol açması neredeyse imkansız. Bu önlemlerden birisi kaçak akım korumasıdır. Devre kesici üzerine direkt olarak monte edilen tek bir kaçak akım koruma modülü sayesinde sisteminizde emniyeti sağlamak çok kolay. Son olarak güneş santrali, denizcilik ve benzeri D C dağıtım sistemine sahip sistemlerde korumayı özel bir versiyona ihtiyaç duymadan termomanyetik koruma üniteli A C uygulamalarda da kullandığınız versiyonlar ile sağlayabilirsiniz. iki ya da üç kutup seri bağlanarak farklı kısa devre kesme kapasitelerine erişilebilir.